Kitapları satış için girdiğimiz yer bir birahane ve herkes dut gibi sarhoş. Ancak birahaneye girdiğimizde gördüğüm manzara kırk üç yıldır gözümün önünden gitmez. Söze başlayınca orada bulunan bir kabadayı, yani pala bıyıklı, gayet gösterişli, önünde de şöyle bir Arjantin bira vardı. Siz abdestli misiniz dedi, o kitapları tutuyorsunuz. <laughs> Şaşırdı ağabeyim. Evet dedi, abdestliyim dedi hasbelkader şu anda. Oku bakalım dedi, Yasin üçüncü sayfada. Okumaya başlayınca hemen durdurdu, dur dedi ve içeriye döndü. Herkes dedi bu kitaplardan alacak arkadaş dedi. Bu insanlar samimi dedi. Parası olmayanın parasını ben vereceğim dedi. Biz kitabı sunuyoruz. Masada içmekte olan arkadaş şu anda sarhoşum almayayım diyor. Yukarıya bırakalım, yarın gelir alırım ayılınca diyor falan. Parası olanlar verdi, olmayanların parasını delikanlı sözüne uygun biçimde ödedikten sonra dedi ki hoca biz de yarım çeyrek hafızız, okuduk üfürdük ama dedi. Şaşırdık dedi, sapıttık yani. Bize olan oldu, bize dua edin dedi. Boynundan beynine giden bilmiyorum kaç yüz bin hat var. Biri tıkansa ya delisin ya ölü. Ne bu hava? Ya da gençlerin hoşuna gidecek bir şekilde söyleyelim. Havan kime kardeşim? Bastığın toprak sana her gün iyi hava atıyorsun ama gelince anlaşırız diyor. Duyuyor musun? Kulak ver. Bu sessiz yığın sana bir şey söylüyor. Her sıkıntının bir sonu vardır, kalıcı değildir. Kara gün kararıp kalmaz. Bu dünyanın hiçbir halinde sükun yoktur. Her hali geçicidir. Saadeti de, felaketi de, hastalığı da, sıhhati de, gençliği de hepsi geçicidir. Biz doğduğumuz gün ölüm haberini aldık. Bu dünyaya ölmeye geldik. Bu hayat fani, geçici ve bizim asıl hayatımız ebedi ahiret hayatıdır.